Üniversite tercihlerinizi yaparken, daha doğrusu tercih listenizi oluştururken YÖK Atlas'tan nasıl faydalanırsınız? YÖK Atlas'ı nasıl kullanırsınız? Videomuzda bundan bahsedeceğiz. Tabii ki listenizi nerede oluşturursanız oluşturun arkadaşlar, mutlaka Ö S Y M'nin yayınlamış olduğu kılavuzdan kontrol edin. Şimdi YÖK Atlas'ı nasıl kullanacaksınız arkadaşlar? Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar şöyle aşağı doğru iniyoruz. Burada lisans tercih sihirbazı var. Ön lisans tercih sihirbazı var. T Y T sınavıyla tercih yapacaksanız, ön lisans bölümlerine tercih yapacaksanız ön lisansı tıklıyoruz. Buradan puan türünü seçiyoruz. Zaten sadece T Y T olacaktır. T Y T'yi seçtikten sonra arkadaşlar şu kısma hiç ellemiyoruz. Burada bakın puan aralığını yazmamızı istiyor. Puan aralığımız neyse arkadaşlar hemen şöyle diyelim ki şöyle bir sonucumuz var. T Y T puanımızla tercih yapıyoruz. Puanımız iki yüz kırk sekiz. Yerleştirme T Y T puanımıza bakıyoruz. iki yüz kırk sekiz puanımız var. iki yüz kırk sekiz puana göre buradan arama yapacağız. Hemen şöyle şuradaki çubuğu çekiyoruz. iki yüz kırk sekize ayarlıyoruz. Şöyle hassas ayar yapmak için arkadaşlar klavyenizi de kullanabilirsiniz. Klavyenizin yön tuşlarını kullanabilirsiniz. Tam olarak şöyle iki yüz kırk sekize çektik. Buraya hiç müdahale etmiyoruz. Burayı iki yüz kırk sekize getirdik. yüz elli ile iki yüz kırk sekiz arası olan bölümleri bize gösterecek. Şuradan uygula diyoruz. Yeni açılan bölümleri veya dolmayan kontenjanları görmek istemiyorsanız arkadaşlar şu tiki kaldırırsınız. Görmek istiyorsanız tiki işaretlersiniz. İşaretli olur. Puan aralığınızı girdikten sonra arkadaşlar uygulaya basarsınız. İsterseniz hangi üniversiteyi arıyorsanız buraya üniversitenin ismini yazabilirsiniz. Buraya programın ismini yazabilirsiniz. Belli bir programa tercih yapacaksanız, mesela diyelim çocuk gelişimine tercih yapacaksınız. Çocuk gelişimi buraya yazarsınız. Sadece size çocuk gelişimi bölümlerini çıkarır. Çocuk yazdığımızda bile çocuk gelişimi bölümlerini bize çıkardı. Hangi üniversitelerde çocuk gelişimi bölümü var? Hemen karşımıza çıkardı arkadaşlar. Bu alana şehir yazabilirsiniz. Belli bir şehirdeki üniversiteleri aramak istiyorsanız, mesela diyelim Ankara yazacaksınız. Ankara'daki üniversiteleri aramak istiyorsunuz. Ankara yazarsınız. Size sadece Ankara'daki üniversiteleri gösterir. Buradan üniversite türünü seçebilirsiniz. Mesela devleti seçiyoruz. Devleti seçtiğimizde bize sadece devlet üniversitelerini gösterir. Buradan ücret kısmını seçiyorsunuz. Ücretsizi seçelim.
Buradan öğretim türünü seçiyorsunuz arkadaşlar. Açık öğretim, uzaktan öğretim, örgün veya ikinci öğretim olarak buradan seçiyorsunuz. Mesela diyelim örgünü seçtik. Gerekli filtreleri buradan yaptıktan sonra arkadaşlar bize aradığımız kriterlere uygun üniversiteleri burada gösteriyor. Buradan aramalarınızı hızlı bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela puanınıza göre sadece puanınıza göre tercih yapabileceğiniz üniversiteleri burada size gösteriyor. Diğerlerini göstermiyor. Buradan baktığınızda, kılavuzdan baktığınızda uzun uzun araştırmalar yapmanız gerekiyor. Burada çok fazla bir filtre yapmanız e, mümkün değil. YÖK Atlas'ı kullanırsanız arkadaşlar bu şekilde hızlı bir şekilde aradığınız üniversiteleri, bölümleri bulabilirsiniz. Şimdi bir tanesine bakalım arkadaşlar. Mesela en üsttekine bakalım. Bölümün kodu burada yazıyor. Üniversite burada yazıyor. Üniversitenin ismi, bölümler burada yazıyor. Hangi ilde olduğu. Zaten buraları filtreledik. Ne kadar kontenjan olduğu burada yazıyor arkadaşlar. Bir önceki yıl yani iki bin yirmi iki yılında yerleşen sayısını da burada yazıyor. Bir önceki yılı arkadaşlar bakın burada maviyle gösteriyor. iki bin yirmi üç tercihler henüz yapılmadığı için buralar boş görünüyor. Puanınıza buradan bakıyorsunuz arkadaşlar ve sıralamanıza da buradan bakıyorsunuz. En sonda sıralamanız yazıyor. Tercihlerimizi biz arkadaşlar neye göre yapıyoruz? Sıralamaya göre yapıyoruz. Puana göre yapmıyoruz. Hemen şöyle Y K S sonucumuza geliyoruz. Bizim sıralamamız ne? Buradan bakıyoruz. Başarı sıramız bizim nedir arkadaşlar? bir milyon altı yüz kırk iki bin. Hemen şöyle geri geliyoruz. Buradan bir milyon altı yüz kırk iki binin üzerindeki bölümleri tercih edebiliriz. Mesela bunlara puanımız yetiyor ama başarı sıralamamız yetmiyor arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Hemen başarı sıralamamıza göre aşağı doğru ineceğiz. bir milyon altı yüz kırk iki bini bulacağız. Bunlar bakın hepsi bir milyon beş yüz bin. Puana hiç bakmıyoruz. Başarı sıralamamıza bakıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Neydi bizim başarı sıramız? bir milyon altı yüz kırk iki bin. bir milyon beş yüz yetmiş sekizde en son. bir milyon hala beş yüzlerde. Devam ediyoruz. bir milyon altı yüz kırkları bulmamız gerekiyor arkadaşlar. bir milyon altı yüz kırk iki bini bulduk. Şurası arkadaşlar bakın. Bizim başarı sıramız bir milyon altı yüz kırk iki bin dokuz yüz. dokuz yüzü hadi saymayalım.
bir milyon altı yüz kırk iki bine şuraya geldik. Buradan itibaren biz e, tercihlerimizi yapabiliriz. Tercihlerinizi arkadaşlar başarı sıralamanızın e, yakınlarına da yapabilirsiniz. Biraz altına biraz üstüne yapabilirsiniz. Mesela on bin, yirmi bin üzerine altına yapabilirsiniz. Ancak ne kadar başarı sıralamanıza e, uygun yaparsanız, üstünde yaparsanız gelme ihtimali o kadar yüksek olur. Başarı sıralamanız bunlara yetiyor arkadaşlar. Üstüne yapabilirsiniz. bir milyon altı yüz kırk iki binden e, yukarıda olan bölümlere yapabilirsiniz. Bakın burada sırayla gidiyor. Yukarı doğru gidiyor. T Y T tercih listenizi arkadaşlar YÖK Atlas'ı kullanarak bu şekilde yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Tercih listenizi burada oluşturdunuz. Şu bölümü seçtiniz. Bölümün kodunu buradan kopyalayıp arkadaşlar kılavuza gelin. C T R L F tuşuna bastıktan sonra şu açılan yere bölümün kodunu yapıştırın. Zaten hemen hızlıca size karşınıza çıkaracaktır. Şu bölüm arkadaşlar İş Sağlığı ve Güvenliği bölümü altmış kontenjanı var. Hemen buradan da bakalım. İş Sağlığı ve Güvenliği Harran Üniversitesi. Yukarı doğru kaydırdığınızda üniversitenin ismi de burada doğru. altmış kontenjanı var. Doğru. iki yüz kırk bir puanı var. bir milyon altı yüz yetmiş bin sıralaması var. Sıralaması da doğru. Puanı da doğru arkadaşlar. Buradan da bu şekilde teyidinizi mutlaka yapın. En güncel hali burası arkadaşlar. Buraya göre tercihlerinizi yapmanız gerektirdiği için bu kontrolü de mutlaka yapın. Şurada arkadaşlar bölümün özel koşulu ve şartı varsa şuradan görüyorsunuz. Özel koşul veya açıklaması varsa buradan görüyorsunuz bölümle ilgili. Bunu da kontrol edin. Mesela bakın bu bölümün özel koşul ve açıklaması var. Koşul ve açıklamalarını da buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi T Y T tercihlerimizi bu şekilde yapabiliyoruz. Hemen şöyle geri gelelim. A Y T tercihlerimizi nasıl yapacağız? Yani lisans tercihlerimizi nasıl yapacağız? Lisans tercihi yapacaksanız da arkadaşlar lisans tercih sihirbazına geliyorsunuz. Buradan puan türünüzü seçiyorsunuz. Mesela bizim puan türümüz nedir? Sözel puanımız var, eşit ağırlık puanımız var. Sözel puanımıza göre biz e, arama yapacağız diyelim. Liste oluşturacağız. Sözel puanımız iki yüz kırk. Sözeli seçiyoruz. Lisans tercihi yapacaksanız arkadaşlar puana göre değil sıralamaya göre buradan filtreleme yaptırıyor. Sıralamamız nedir?
Sözel puanımızın sıralaması dokuz yüz on altı. dokuz yüz on altı bin. Hemen şöyle buraya geliyoruz. Buradan çubuğu kaydırarak dokuz yüz on altı bine ayarlıyoruz. dokuz yüz on beş bin. Hemen şöyle hassas ayarı klavyenizin tuşlarıyla, yön tuşlarıyla yapabilirsiniz. dokuz yüz on altı bine ayarladık arkadaşlar. Sıralamamızı gösteriyor. Uygula diyoruz. Buradaki filtrelemelerimizi yine yapıyoruz. Devlet diyelim. Ücretsiz diyelim. Öğretim türünü buradan seçiyoruz. Örgün diyelim. Filtrelemelerimizi yaptıktan sonra arkadaşlar bizim sıralamamıza göre dokuz yüz on altı bine göre buradaki bölümleri bize gösteriyor. Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Biraz önce T Y T ile tercih yaparken hemen şuradan bakıyorduk. Burada şöyle yapıyoruz. En alta iniyoruz. En son sayfaya geliyoruz arkadaşlar. En son sayfadan itibaren arkadaşlar başarı sıramıza bakıyoruz. Bizim başarı sıramız kaçtı? dokuz yüz on altı bindi. Aşağı doğru şöyle dokuz yüz on altı bine kadar iniyoruz. Muhtemelen diğer sayfaya geçecek. Şöyle geldik. Burası yavaş yavaş aşağı doğru düşüyor. dokuz yüzlere düştü. dokuz yüz elli beş. Bir diğer sayfaya geçeceğiz. dokuz yüz on altıya kadar ineceğiz. Şurada bakın dokuz yüz on iki, dokuz yüz yirmi iki. Biz şuradan itibaren tercih yapabiliyoruz arkadaşlar. Sıralamamız buradan itibaren tutuyor. Sıralamaya göre tercih yapacağımız için buradan itibaren artık e, buradan aşağı doğru tercihlerimizi yapabiliyoruz. Bunlara bizim sıralamamız tutuyor. Buradan üzerine tutmuyor arkadaşlar. Bakın dokuz yüz on iki bin, dokuz yüz altı bin, dokuz yüz dört bin. Bu şekilde sekiz yüze doğru gidiyor. Bizim sıralamamız dokuz yüz on altı olduğu için dokuz yüz on altıdan aşağısına doğru tercih yapabiliriz. Bunlara e, sıralamamız yetiyor. Tercihlerimiz arkadaşlar A Y T ile tercih yapacaksanız da bu şekilde yapıyorsunuz. Mesela diyelim bu bölümü tercih edeceğiz. Hemen kodunu buradan kopyalayalım. Kılavuza gelelim burada. En son Ö S Y M'nin yayınlamış olduğu kılavuza gelelim. Buradan arama yaptıralım. Doğru mu yanlış mı bir kontrol edelim. Veya listenizi oluşturduktan sonra da buradan en son kontrolünüzü yapabilirsiniz. Buradan çıkardı arkadaşlar. Sanat tarihi sözel dört yıllık yetmiş kontenjanı var. Sanat tarihi doğru. yetmiş kontenjanı var. Süleyman Demirel Üniversitesi. Sıralaması kaç? dokuz yüz yetmiş iki. Puanı iki yüz otuz altı. Puanı e, bizi ilgilendirmiyor ama yine de doğru mu yanlış mı diye kontrol etmek için e, söylüyorum. dokuz yüz yetmiş iki puanı da iki yüz otuz altı arkadaşlar, doğru.
Buradan listemizi oluştursak da arkadaşlar yine de buradan kontrolümüzü de yapmış olduk. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videolarımız gelmeye devam ediyor. Tercihlerle ilgili videolarımız gelmeye devam edecek. Hesaplarımızı takip edin. Yine videoların açıklama kısımlarında sizleri ilgilendiren diğer videolarımız da var. Linkleri var. Videolarımızın açıklama kısmındaki linklerden diğer videolarımızı da, tercihlerle ilgili diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Hesaplarımızı takipte kalın arkadaşlar. Videolarımız gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.